Koskocaman bir ametist.
Doğanın mucizesinden yararlanalım. Bunlar doğanın eczanesi.
Herkese merhaba. Bugün şifa taşlarla ilgili bir video ile karşınızdayım.
Aventurin şans, şans ve mutluluk taşımız var.
Ben yararlanmaya başladım. Faydasını gördüm ki bütün insanlar da faydalansın istedim.
Faydası
İnandığınız şey sizindir. Siz inanmadığınız sürece ne ilaç ne de bir taş size etki edemez.
Evet, bu da bir yeşim taşı.
Son bir aydır falan.
Oo, bilekleri dolu.
Evet, sitrin, e, şungayı, doğru mu?
Sitrin, Şungayı,
Ametist ve kaplan gözü.
Karşı, kötü enerjiye karşı.
Taşlar enerjileri olduğu için alıyorlar.
Şöyle kaplan gözü var.
Kaplan gözü.
Güç ve cesaret taşı.
Güç ve cesaret taşı, kaplan gözü.
Ne diyoruz? Sevgiye sevgi katmak için yola çıkanlara selam olsun diyoruz. Selam olsun gönlü hoş, gönlü zengin, gönlü kocamanlara selam olsun diyoruz.
Herkese merhaba. Bugün şifa taşlarla ilgili bir video ile karşınızdayım. Bilindiği gibi kadim uygarlıklarda e, taşlar ve kristaller sadece güzellik için değil, aynı zamanda şifa amacıyla da kullanılmış. Taşların hastalıkları tedavisine ilişkin herhangi bir kanıt, bilimsel bir kanıt olmasa da birçok kişi e, insanlar ve hayvanların yanı sıra e, doğada düşünüyor.
Titreşim ve frekansı olduğunu
Bu nedenle de doğal taşların insanların e, ruhlarına ve e, vücutlarına şifa kaynağı olabileceği kanısındalar. E, şifalı olduğunu düşündüğü doğal taşlar için alışveriş yapıyorlar. Şöyle geçiyorum. Pardon. E, kontrol mü ettiniz? <laughs> Dişinize vurup öyle anlaşılır mı doğal olduğu?
Hayır, plastik mi taş mı diye baktım.
Ha, evet. Bakın insanlar hummalı bir şekilde taşların şifasını değerlendirmeye çalışıyorlar.
Hem kendim yapıyorum hem alıyorum.
Hı hı.
Şimdi oradan malzemelerimi de alacağım ve sürekli de buradan alıyorum.
Hı hı.
Burası çok güzel bir dükkan.
Evet.
Doğal taşlar yani gerçek mi değil mi diyorlar ama hepsi çok güzel buranın.
Hı hı.
Ee, satıyorum, biliyorum tabii. Genelde araştırdığım için hepsinin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Yavaş.
Hangi taş mesela? Birkaç örnek verin.
Mesela şimdi şey aldım, sitrin, bolluk bereket para taşıdır bu.
Ne aldınız?
Sitrin, para taşı.
Sitrin. Ha, öyle yazıldığı gibi okunuyor.
Yani heh, diğer adı da tüccar taşıdır. Ee, bu bolluk bereket getirir. Yani bir iş yeriniz varsa onun kasasına koyun.
Hı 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 hı.
Ben bunu özellikle cüzdan taşı olarak kırık taşlardan yapıyorum.
Evet.
Böyle küçük küçük yapıp satıyorum. Bunu da bileklik olarak aldım.
Hı hı.
Ee, mesela onun ben faydasını çok gördükten sonra yapıp satmaya başladım. Bayağı bir müşterim oldu.
Hı hı.
Sen şu kaplan gözüdür. Bu da başarı taşıdır. Bu okul ve iş hayatında başarı getiren bir taştır.
Bakın başarı taşı. Bu taşın adı da kaplan gözü.
Kaplan gözü.
Ee, okulda konsantrasyon belki sıkıntısı yaşayanlar için de faydalı.
Lapis. Evet, aynen. Aha. Ee, okulda iş, iş için, iş atakları için.
Hı hı.
Mesela lapis lazuli varsa, heh, bakın lapis lazuli hafızayı kuvvetlendiren bir taştır. Bu da okul başarısında birebirdir. Öğrencilere sürekli yaptığım taştır.
Evet. Evet.
Mercan uğur taşıdır.
Uğur taşı. Bakın eğer e, yıldızınızın düşük olduğunu düşünüyorsanız e, uğur taşı olarak görülen bu mercanı bileğinize taşıyarak belki biraz şansınızı açabilirsiniz.
Mercan. Akik.
Akik. Akik zaten para, aşk, şifa, nazar her şey var akikte.
Şifa taşıdır. Aha, genel anlamda. Bu çok önemli.
Akik. Evet.
Bir de amatist var.
Amatist.
Amatist üzerinizdeki kötü enerjiyi alır.
Hmm, bu da yine.
Negatif, negatifliği alan bir taştır. Strese, gerginliğe iyi gelir. Renginden dolayı para çeker.
Hı hı.
Ee, gece uykularındaki çocukların korkularına çok iyi gelen taşlardır.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben de kendi yerimde bunları yapıp yapıp satıyorum.
Siz hem tezgahınızda bunları satıyorsunuz, hem bu işi biliyorsunuz da insanlara e, ne diyelim e, ruhsal ve e, içsel anlamda değil mi e, faydalı olacak bir iş için.
Tabii. Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Hı hı, faydalı oluyor. Çünkü geldiği zaman ben onu böyle bu şekil alıp vermiyorum. Şimdi bunun özelliğini anlatıyorum.
Hı hı. Evet.
Birçok da müş ben bunu pandemi döneminde, korona döneminde evde e, internet ortamından sattığım zaman taşları da araştırmaya başladım.
Hı hı.
Tabii müşteri istiyor ama ben onu al gönder yapmıyorum. Şuna iyi gelsin, buna iyi gelsin ve her taş her birbirine de kullanılmaz. Ona da çok dikkat etmek gerekir.
Ha, evet.
E, enerjilerini çekerler ve bunları aldığımız zaman müşterime devam dediğim şey, e, siz bunu alıyorsunuz, bakın hepimiz elledik. Bunun enerjisi gidecek. Suyun, akan çeşme suyunun altında bunu bir tutun, arındırın.
Hmm.
Ondan sonra elinize alın. Şöyle kalp hizanızda önce Allah'tan isteyin. Sonra da deyin ki bunun enerjisi bana şöyle şöyle dönsün. Bir takım niyetlerde bulunup kullanın.
Hı hı.
Ben sürekli müşterilerime bunu söylerim. Tütsünüz varsa onunla arındırın. Bunlar on beş yirmi günde bir arınması gerekir. Kötü enerji dolar.
Arınma dediğinizde suyun altına tutup e, yıkamak.
Su. Hı hı.
Başka bir şey değil aslında.
Evet. Hayır. Ama başkası dokunmayacak taşımıza.
Ama ha, bir de kimseye dokundurtmayacaksınız.
Yok.
Alındıktan sonra şeyi bu.
Hı hı.
E, siz üzerinizde taşıdığınız bir taşınız var mı?
Şu an yok. Vardı. Benim burç taşlarım var. Onları yapıp bileklik olarak satıyorum.
Aha.
Her birinin ayrı özellikleri vardır. Ama şu an e, taşımıyorum. Pembe kuvarsım vardı.
Aha.
Şimdi bunu oğlum hediye ettiği için bunu takıyorum. Ee, ben de İkizler Burcu'yum. Mesela İkizler Burcu'nda pembe kuvars oluyor.
Evet.
Aventürin oluyor.
Aha.
Ay taşı oluyor. Bu ay taşı da hormon dengeler. Kilo vermeye de yardımcı olur ve kızım denedi, gerçekten kilo verdiriyor.
Öyle mi? Yani e, eğer biraz e, kilo probleminiz varsa, tiroid varsa bu ay taşıydı.
Tiroid varsa ay taşı çok faydalı.
Ay taşı size e, zayıflamanız için hormonunuzu dengeleyecek, yardımcı olacak, tiroidinize iyi gelecek.
Hormon dengeler. Ee, bayanların kullanması gerekir mesela.
Aha.
Şey, adet düzensizliğine falan da iyi gelen bir taştır.
Adet düzensizliğine de iyi geliyor.
Evet.
E, taşların e, türlü türlü e, sırrı var.
Çok, hepsi hepsi farklı.
E, kaç çeşit taş var acaba ya?
Vallahi artık şeyini bilemiyoruz.
Herhalde milyon çeşit vardır.
Tabii ki tabii ki çok.
Yani doğal taş olduktan sonra hepsinin bir anlamı var.
Hı hı. Hepsi.
Şimdi biz bu işi e, bilen biriyle konuştuk. Hem bu işe alakası evet olan biriyle rast geldik.
Rast geldik. <laughs> Çok güzel.
İyi oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bir şey söyleyecek misiniz insanlara?
Ben teşekkür ederim. Ee, şöyle diyeyim, e, doğanın mucizesinden yararlanalım. Bunlar doğanın eczanesi çünkü.
Çok teşekkür ederim. Bakın yine burada çeşitli taşlar var. İnsanlar taşların iyi olduğuna dekoratif amaçlı da kullanılıyor. yediden yetmişe herkes e, doğal taşlarla ilgileniyor gördüğüm kadarıyla. Evet, burada şöyle inciler, çeşit çeşit doğal taşlar. E, çok fiyatlı da değil aslında. Her bütçeye uygun bir taş var gördüğüm kadarıyla. Çocuklar, siz gençler, sizin doğal taşlara ilginiz nedir?
Yani çok yok açıkçası. Sadece meraktan ve birkaç arkadaşımız ilgileniyor.
Merak. Ha, siz de duydunuz belki birilerinden. Bakın, dumanlı kuvars, yeşim taşı. Aa, üst kattayız. Yine envai çeşit taş var. Karşımızda da bir e, taşlarla ilgili bir e, arkadaşımız var şu anda.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben İsa Korkmaz. Ee, taş dünyasına daha yeni başlıyorum işin açıkçası. Çok detaylı bir bilgiye sahip değilim ama e, araştırdıkça, öğrendikçe gerçekten ilgimi çekti.
Hı hı.
E, hatta denemeye başladım. Son bir aydır falan.
Oo, bilekleri dolu.
Evet.
E, bunlar ben ellemiyorum çünkü taşları başkası elleyince şey oluyormuş, enerji değişiyormuş.
Si- evet doğru. Sitrin, e, Şungai, doğru mu?
Sitrin, şungayı, amatist ve kaplan gözü.
Ametist ve kaplan gözü. Doğrudur. Evet.
E, bunların ne faydasını görmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben bunları kullanmaya başladığımdan beri enerjimin arttığını hissediyorum. Bende ciddi anlamda eklem ağrısı var ve e, bu taşı kullanmaya başladığımdan beri de eklem ağrılarımın geçtiğini hissediyorum.
Öyle mi? E, o taşın adını bir daha söyler misiniz?
Bir saniye hemen.
Smitris miydi neydi?
Şungit taşı.
Şungit taşı.
Evet, şungit taşı.
Bu, e, bu taş eklem ağrılarına iyi geliyormuş. Bu yüzden de hı hı.
Doğrudur ve mistik bir taştır. Aynı zamanda e, nasıl anlatayım? Biraz böyle parapsikolojik alanla uğraşan insanlara da gelebilecek bir taş bu taş.
Oo.
Tabii ki eski dönemlerde, Moğol dönemlerinde şamanların büyü için kullandığı bir taş. Ayrı, aynı zamanda e, doğa olaylarını yönlendirdikleri bir taş olarak geçiyor.
Hı hı.
Evet. Yani farklı gizemleri var.
Siz peki yani eklem için aldınız ama psişik olarak da bir kapılar açılırsa ne yapacaksınız?
Evet. Psikik güçle.
Korkmaz mısınız?
Ya çok korkmuyorum. Korkuyor olsam zaten kullanmazdım işin açıkçası.
<laughs> Hayır şey dediniz, hani psişik şeyleri de destekliyor dediniz, onun için hani insan bir biraz tırsabilir yani.
Evet. Destekliyorum. Ya şimdi şöyle, insanlar meditasyonla zaten duru görüsünü açmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ne bileyim, e, yani farklı alanlarla uğraşıyor. Astral seyahat yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bu taşın öyle bir özelliği var. Uğraşan insanlar için ama bu.
Evet.
Yanlış anlamayın. Yani uğraşmayan, hiç bilmeyen bir kişi için belki sakınca olabilir dediğiniz gibi.
Tabii tabii ilgilenenler için.
Anksiyete rahatsızlığına da iyi geliyor şu
Evet. Doğru.
Anksiyete.
Evet.
Hı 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 hı.
E, doğal olarak şimdi bu taşı kullanmaya başladıktan sonra zaten o yetenekleri e, Yaradan verdiyse size doğal olarak bu bunların açılmasını da sağlayacak.
Hı hı. Tabii şifasını da verir diyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Ben taş kullanımını herkese tavsiye ediyorum kısacası, kısacası.
Desteklemek için. Hı hı.
Yani çünkü e, tamamlayıcı tıp denilen bir olay var.
Evet.
Aslında zaten tıpı hiç kimse inkar etmiyor. Böyle bir olay olamaz yani.
Hı hı. Evet.
Nasıl bitkilerden yararlanıyorsak taşlar da bizim için yaratılmış.
Evet.
Nihayetinde biz de topraktan geliyoruz. Bedenimiz topraktan ve taşlar toprak zaten.
Hı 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 hı.
Doğal olarak bunlardan en iyi bir şekilde yararlanmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Ben yararlanmaya başladım. Faydasını gördüm. Bütün insanlar da faydalansın isterim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. Rogolit taşı.
Buraya gel.
Bu da çok güzel mercan.
Buraya.
yirmi beş lira. Şöyle geçiyorum.
Meç, ismim Meç.
Meç, Mersin'den gelmişler.
Mersin'den geldim.
Ee, burada bir e, seminere gelmiş aslında.
Evet. Evet.
Kuantumla ilgili.
Kuantumla ilgili seminere geldim.
E, doğal taşların e, alakası ya da ilişkisi nedir kuantumla?
Normalde topraktan geldiği için doğal taşlar, biz de topraktan yaratıldığımız için kötü enerjilerimizi alır, vücudumuzu temizler, bizi daha mutlu hisler yaratır.
Hı hı.
Onun için biz de buradan alışverişe geldik.
E, mesela hangi taşları almak istiyorsunuz şu anda? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ben şu anda akik taşı aldık, aquamarin aldık.
Bayağı da almışsınız.
Ee, şimdi sitrin alacağım. Bu, bu da şey, ismini unuttum. Necet taşı. Bu necet taşı sevgi şifa içindir.
Necet taşı. Hı hı.
Çok iyi gelir insanlara.
Hı hı.
Onun için arındırır, negatiflerden arındırır.
Evet, evet.
Akik taşı zaten peygamberimizin kullandığı bir taştır.
Evet.
Tesbihini kullanır peygamberimiz.
Hı hı.
O da arındırır, insanın vücudunu temizler. Onun için bunları almaya geldim.
Bir fayda göreceğinizi umuyorsunuz çünkü zaten evet görüyorsunuz.
Evet, ben zaten görüyorum. Evet, inanıyorum.
Normalde üzerinizde taşıdığınız sürekli bir taş var mı?
Evet, normalde benim var.
Ha, ne var? Ne bu?
Chester taşım var bu. Vazgeçilmezlik diye biz onu kodlamışız. Ametist var. Pembe kuvarzs var.
Ametist, pembe kuvarzs, bu ne dediniz?
Sevgi taşı. Bu da e, şey Jasper.
Jasper.
Evet.
Faydası
İnandığınız şey sizindir. Siz inanmadığınız sürece ne ilaç ne de bir taş size etki edemez.
Aynen öyle ve bu zaten zararlı da bir şey değil. Faydası olabilir, zararı olmayacak bir şey.
Aynen. Bir zararı olmaz, faydası olur.
Aynen öyle.
Yeter ki inanın.
Aynen öyle. Yeter ki inanın. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Taşından da alalım. İki şeyinden aldık. Üç tane.
Herkes taş alışverişinde.
Orada şey var ya, derili.
Yok, YouTube.
Beş tane.
Konuşur musunuz? Siz taşlara e, alakanız nedir?
Seviyorum yani, güzel de biraz pahalı.
E, ne alıyorsunuz? Yanınızda taşıdığınız bir taşı, taşınız var mı? Hep üstünüzde taşıdığınız bir taşınız.
Yok, takmadım, vardı da.
Ne normalde? Akik falan belki.
Evet, beş taş var.
Nazara karşı.
Bu takmadım şimdi.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz dolu. Ömer kardeşimiz bana şimdi e, doğal taşların e, e, insana e, şifalı olabilecek özelliklerini anlatacak. E, neler var mesela Ömer?
Mesela şöyle akik taşlarımız var.
Evet, evet.
Sinire, strese ve nazara karşı iyi geliyor.
Nazara ve strese.
Strese.
Yani burada aslında tüm Türkiye'ye birer tane dağıtılması gereken bir taş.
Evet. Evet.
Evet.
Şöyle de Aventür'ün şans, şans ve mutluluk taşımız var. Şöyle kaplan gözü var.
Kaplan gözü. Aa, evet.
Güç ve cesaret taşı.
Güç ve cesaret taşı, kaplan gözü.
Ve liseli çocukların en çok istediği şöyle var.
Liseli gençler için. Aa, pembe kuvarzs, pardon.
Aşk ve sevgi taşı.
Aşk ve sevgi taşı. Bütün liseliler e, Ömer küçük verdi.
Evet. Turkuaz taşı.
Turkuaz var. Bunları genellikle tansiyon için.
Tansiyonu dengeler.
O zaman turkuazı biraz e, yaşı işte e, büyük olabilen.
Büyük olan da evet doğru.
Evet.
Çocuk için de şöyle labradonit.
Ha, çocuklar için. Bu taş, bu taş
Evet. Odaklanma, zihin açıklığı, dikkat dağınıklığına iyi geliyor.
dikkat dağınıklığı, zihin açıklığı. Aslında bu sınava hazırlanan çocuklar için de faydalı olabilir.
Onun için öneriyoruz, evet.
Taşı nasıl kullanmalılar?
Bir gün toprakta bekletip ondan sonra kullanmaları lazım ve her iki haftada bir yapmaları gerekiyor.
Fiyatları
Geldikleri yerden işlenmiş, işlenme şekillerine göre.
işlenme şekline göre ve e, boyutlarına göre fiyatları değişiyor.
Evet. Tabii.
Ama hani görüyorum ki yirmi lirayla e, üstü artık hani o taşın cinsine, e, ebatına göre değişiyor. En pahalı ne kadar oluyor? Kaça kadar çıkıyor?
Ya en pahalı üç bin sekiz yüz liraya var mesela.
Yine çok pahalı sayılmaz. Bunlar daha küçük klasmanda faydaları olan taşlar.
Evet.
Ne taşı?
Hematit taşı
Oo, hematit. Ne işe yarıyor?
sinire iyi geliyor.
Aa, benim ondan dolanmam lazım.
Siniri dengeliyor.
<laughs> Evet, Ömer bize şimdi taşların hamallerini gösterecek, doğal taşların. Ee, bu taş
Malahit taşı.
malahit taşı.
Evet.
Ee, burada, ha, bu da malahit.
Ham hali.
Ha, bu ham hali.
Evet.
İşte arkadaşlar bu şekilde işlenmemiş hali bunlar.
Hiç işlenmemiş. Doğal, evet.
Sitrin, sitrin taşı. Bu sitrin bereket taşı.
Sizin bereket taşı abla.
İnşallah bana da bir bereketi olur. Şu anda dokunuyorum. Enerjim geçti.
Evet, normalde cüzdana koyuluyor bunlar da.
Ee, aa, bunu cüzdana koyuyorlar.
Küçükleri. Evet, küçük küçük bölüp.
Tamam. Bakın ne kadar değişik yine bunlar, sanki yapay gibi ama bu bir doğal taş değil mi?
Doğal, evet.
Allah Allah, şuna bak. Aura kuvarsmış bu da. Ee, bayağı böyle hani boyalı gibi duruyor ama aslında bu taş doğal bir taş. Ee, düşürmeyelim. Burası Tahtakale'de.
Tahtakale, Eminönü e, Sabuncuhan Caddesi diye geçiyor.
Evet, buradan dilediğiniz e, taşı istediğiniz şekilde işlenmiş, işlenmemiş ya da e, işte kolye, boncuk, küpe, e, ne tür isterseniz her çeşit taşı bulabilirsiniz. Şifası olduğu düşünülüyor. E, iyi düşünelim, iyi olsun.
Sanki bunlar güzel.
Herkes taş, taşlarla. Hangi taşa bakıyorsunuz? Böyle hafızayı falan kuvvetlendirenler varmış.
Onlar hangileri tam olarak bilmiyorum ama burcu göre alıyorlar genelde doğal taş.
Ha, sen burca göre mi alıyorsun?
Evet, ben burca göre alıyorum.
Ne kadar güzel.
Şöyle burçlarımıza göre.
Burcu ne?
Burcum yengeç.
Yengeç burcunun taşı ne?
Amatist.
Ametist. Ametist hangisi? Oo, bakın. Taşıyor musun normalde üstünde?
Yani çok fazla takı takmayı sevmiyorum. O yüzden taşımıyorum ama genelde alıyorum. Yani kütle olarak odamda bulunduruyorum.
Ha, bir faydasını gördün mü?
Yani <laughs> çok fazla görmedim açıkçası ama görenler vardır. Önemli olan enerjisine inanmak.